Arkadaşlar merhaba. Çok efsane bir şey yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, hırsızlık yapmıştık ve görmüş olduğunuz gibi eşyalar üzerimizde. Bakın böyle değişik bir şey daha geldi. Bunların isimlerini değiştireceğiz arkadaşlar. Çünkü köylüler falan anlamasın, kıyafetlerimizi de değiştirdik. Bizim köydeki insanlara satacağız. Başka köydeki insanlara satmayı denedik. Hiçbirisi para vermedi ya. Biz bunları zaten yapabiliyoruz falan dedi. Belki bizim köydekiler yapamıyordur arkadaşlar. Bir şansımızı deneyeceğiz. Bu arada Balon Kafa'nın videosuna hoş geldiniz. Oha, video mu açtın diyor Balon Kafa. Evet video açtım Balon Kafa ya. Ben de delirdi ya bu diyordum diyor. Arkadaşlar baksanıza, deli zannetti ya. Şurada bir videoya giremedik ya. Şimdi böyle görmüş olduğunuz gibi örsümüz var. İsimlerini falan değiştireceğiz Balon Kafa. Evet arkadaşlar, Balon Kafa'nın sizden bir isteği var arkadaşlar. İzleyici like atmayı diyor. Evet arkadaşlar, like atmayı, yorum atmayı ve de abone olmayı unutmayın. 5000 like istiyoruz arkadaşlar. 5000 like'ı hemen atalım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi örsümüzü buraya bıraktık. Bu arada Balon Kafa 5000 like gelmiş ha. Ondan attım ya, hoştur diye. He tamam, aferin aferin. Şimdi arkadaşlar bunların isimlerini değiştireceğiz. Şuraya zümrüt kask yapalım arkadaşlar. Sonrasında zümrüt zırh yapalım. Bunu Abdullah'a satmaya çalışacağız. Bunun ismini zümrüt pantolon yapalım. Sonrasında bir dakika, biri mi geldi? Biri mi geldi? Köylü sesi falan duydum. Ulan öldür şunu. Hain. Ya bizi yakalasaydı? Sen niye öldürmüyorsun? Dikkat etsene. Hani sen korumaydın ya. Nasıl anlaştın lan? Niye vuruyorsun bana? Bana niye vurdun ya diyor. Ya yanlışlıkla oldu Balon Kafa. Yanlışlıkla oldu. Sen şey yapma onu da. Çok fazla dert etme ya. Şimdi bak Balon Kafa ne yapıyoruz biliyor musun? Nereye gittin? Bunu Abdullah'a satacağız, tamam mı? Şöyle şunları alalım. Oh, elimde göstereyim, tamam mı? Sen çok fazla şey yapma. Belli etme. O ne? O ne? O ne? O ne? O ne bakayım? Nereden buldun onları? Aa, şunlara bakın. Özel hediyeler var arkadaşlar. Baksanıza 200 yazan zümrüt. Baksanıza. Uy, çok güzel. Bu ne? Yüzük. Zümrütten yüzük arkadaşlar. Tam bunları sakla, tamam mı? Al bunları. Bunların isimlerini değiştirip satacağız. Hadi gel gidelim şimdi Abdullah'ın yanına. Abdullah'a satacağız. Keşke kanatlarımızı silmeseydik ya. Arkadaşlar ne yapalım? Vallahi var ya, anlarlar diye çok korkuyoruz. Anlamasınlar şöyle. Hemen şuradan gidelim. Aha. Vallahi deliler hastanesinde deliler yine. Delilikler yapıyorsunuz değil mi lan? Şş, bana bak. Buradayım burada.
Ses var, ses var. Yardım edin, yardım.
Allah Allah. Şunlara bak. Ses var ses var. Yardım edin yardım dedi arkadaşlar. Aha. Köylü koruması gelmiş arkadaşlar yine. Balon köylü korumalarına bir şey yapmayın diyeceğim de. Lan uyudun mu? Ya baksanız arkadaşlar uyumuş ya. Kalk lan kalk kalk. Şş, kalk kalk balon kafa. Uyan be uyan. Hemen uyuma hemen uyuma, gel benimle gel. Ya için geçti için, gel sen gel. İnşallah anlamazlar arkadaşlar. Keli var ya, kabak gibi gözüküyor. İçin nasıl geçecek ya diyor arkadaşlar. Ya uyumuş diyor ki için nasıl geçecek. Baksanıza temel daha yakalayamadık arkadaşlar. Heykelim fayda etmedi. Şimdi şu Abdullah'ı şunları satarsak çok iyi olur. Ters maske bu ne? Ne bakayım? Bu ne la? Enteresan bir şey. Şş, bana bak, senin ismin metal kafa, tamam mı? Hayır öyle değil öyle değil ya, dur bekle. Kod adımız kod adımız, tamam mı? Tamam, benim ismim de Ne olsun? Üçgen kafa. Anemiyum kafa. Tamam, alüminyum kafa, tamam. Ama kafa kafa dersek anlaşılır mı? Anlamaz herhalde bunlar ya. Merhabalar, iyi günler.
Bunları bir yerden tanıyorum ama.
Ulan nereye gitti bir anda, bir şeyler dedi. Çok hızlı koşuyor arkadaşlar.
Birader kimsiniz siz? Bana bakın. Gidin lan buradan. Bir şey almayacaksınız, kaybolun.
Allah Allah, şunun dediğin laflara bak ya. Kapıyı açalım. Merhabalar. Biz zırhçı Abdullah'ı arıyorduk. Şaheserler yaratan Abdullah ya.
Oo, biliyorsunuz demek. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tabii tabii. Gördüğünüz gibi bizim buradaki zırhlarımız, dükkanlarımız bir şaheser, bir mükemmel, bir sanat eseri.
Evet doğrudur doğrudur. Şey diyeceğim ya. Bizim bu elimizde bakın görmüş olduğunuz gibi zümrütten eşyalar var. Biz yaptık da biz bunları satmak istiyoruz.
Vah, nasıl olabilir? Birazcık yakından bakabilir miyim?
Evet gelin gelin bakın. Bakın gördünüz mü? Bakın ya böyle bir şey.
Aa, inanamıyorum. Doğruymuş, yapıyormuş. Süleyman var ya bize yalan söylemiş.
Süleyman kim tanımıyorum ama ne kadar alırsınız bunu?
Bunlar çok değerli.
Usta 10 bine ver, 10 bine, 10 bine.
Sen konuşma. Çok konuşuyorsun sen. Cezalı o birazcık akıldan sakat. O yüzden ona inanmayın. O kadar para etmez. Ben size bir elmas vereyim.
Ha, 1000 elmas mı? Yok ya, biz bunu giysek daha iyi. Çok fazla şey fiyata yaptık değil mi? Demir kafa değil mi, değil mi? Evet benim ismim alüminyum kafa. Bununkisi de demir ya. Birazcık bizde bir sıkıntılar var yani. Biz biraz nubuz.
Anlıyorum. Bu köyde iki noob daha var. İkisi de sizin gibi zaten.
Evet olabilir olabilir. Dur sakin ol alüminyum kafa dur. Demir kafa sakin ol sakin. Bak benim bile ismimi şaşırttın ya. Sakin ol. 2000 al bari ya.
Oh, sen var ya çok iyi pazarlık yapıyorsun. Alsana 3000 elmas. Ver çabuk şunları.
Tamam olur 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 olur. Al. İyi günler iyi günler. Lan 2000 tanesini çaldı gördünüz mü? Sağ olun sağ olun.
Eğer başka varsa getir bize. Oh oh oh. Şunlara bakın. Şaheserler.
Evet doğrudur doğrudur. İyi günler. İyi günler. Balon kafa gel. Alüminyum kafa gel gel. Gel gel uzaklaş uzaklaş gel. Demir kafa gel. Lan oğlum şuraya lan. <laughs> Tamam. Allah Allah yanlışlıkla arkadaşlar koydum ya. Uzaklaşalım. Şimdi diğer köylülere de satacağız arkadaşlar. Oo sırtımda elmas var baksanıza. Bakın gördünüz mü? Bakalım balon kafa çalmaya çalışacak mı bakalım. Nasıl yaptın diye arkadaşlar. <laughs> Bak bak. Neyi nasıl yaptım ya? Neyi nasıl yaptım? Hiç ya Yunus'en diyor. Bakalım arkadaşlar ne yapacak. <laughs> Bak bak vuruyor vuruyor görüyor musunuz? Neyse dur bari şuradaki bitkilere falan bakayım ya. Bakalım arkadaşlar ne yapacak. Bak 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 bak. Çantamı açıyor. Bak gördünüz mü? He, çok enteresan. <laughs> Bak bak.
<laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadan çalmaya çalışıyor. Dur bakalım. Aa, elmasım düştü ya. Elmasım düştü balon kafa ya. Ne bileyim bir yere düştü ya. Allah Allah. Dur bakalım. Bir yerlerdedir. Neyse. Şimdi bana bak. Şey diyeceğim, gel gel. Kimse yokken ismini söyleyebiliriz. La bana bak. Sen elmasları aldın mı yoksa eskik mi verdi bu bana? Aldın değil mi? Nine elmasını yalan söyleme. 3 nine elmas attı. Bak 3 avuç elmas attı. Yalan söylüyorsun. Heh tamam. Şimdi bekle. Bekle, yanıya bölüyorum, tamam mı? Al bunları. Bunlar senin, bunlar benim. Hadi bakalım. Şimdi gel isimlerini değiştirelim. Başka başka kişilere de satalım bunları. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz hepsine böyle bir anda satmıyoruz. Yavaş yavaş satmanız lazım. Fazla verdiğin enayi diyor. <laughs> Baksanıza arkadaşlar ya. Bir dakika, örsü de kırmış almamış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ya kaybolaydı. Akıllı durmuyor ki şimdi. Neyi satabiliriz? Özel kolye. Evet evet. Gel şimdi bunu şeye satalım. Bankacılardan birine satalım ya. Alırlar mı? Bankacılar mı alır yoksa başkasına mı satalım ya? Koneksiyoncu kim var ki? Kimse yok. Bence bankacılara satalım. Ya Mutant Mahmut mu? Para yok ki onda. Dükkanına kaç zamandır gitmiyoruz. Adamın dükkanı bomboş zaten. Gel bankacılara satarız deriz. Özel kolye falan filan deriz ya. Daha iyi olur arkadaşlar. Onlarda en azından para var. Arkadaşlar kanatsız olmak çok zor ya. Yürüyerek gitmek ne kadar uzun sürüyormuş. Vallahi var ya. Yarım saat milyon dakika geçti. Şimdi satacağımız şeyler var arkadaşlar. Onları da ayarlamamız gerekiyor. En büyük köy harbiden ya. Kanatsızken var ya, büyüklüğünü anlıyoruz ya. Şöyle gidelim, hiç boşuna uğraşmayalım şunlarla. Gideceğiz arkadaşlar, köylülerden bir tanesini yine satacağız bu kolyeyi. Bakalım ne kadar alacaklar. Aha, bankacılar yerinde. Selamlar, merhabalar, merhabalar.
Abi biri geldi, biri geldi. Gel. Gizli yerimizi söyleyelim bence. Sen fındık benim kardeşim, biraz sus ya. Müşteri bu, müşteri, Allah Allah. Buyurun, niye geldiniz?
Ya bizim çok değerli bir tane kolyemiz var. Babaannemizden kaldı bakın. Bakın görmüş olduğunuz gibi elimde. Bayağı değerli. Şimdi biz bunu satacağız da. Şimdi böyle alacak biri lazım ya. Ne kadar alırsınız bunu?
Ay, gizli bir dakika. Şş, buna bak lan. Nereden buldunuz bunu?
Ya işte büyük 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 babaannem verdi ya. Allah Allah.
Şş, var ya bak bak, bu var ya ilk köylülerden kalma. Oo, çok değerli olabilir. Ama şimdi biz sana çok fazla elmas veremeyiz ya. Bunun nedeni en fazla 5000 elmas.
5000 elmas mı? Ya evet Keko diye bir adam vardı. O çalmıştı. İşte burada bir köylülerden bir tanesi, ona satacağız yoksa yani. Bize çok iyilik yaptı yani. O bize getirdi işte sizin falan dedi. Biz de ona geri vermeye geldik, bulamadık ya.
Tamam tamam, ona vermeyin. Ben size var ya çok fena bir şey 7000 elmas veriyorum hadi. 7000 elmas hadi anlaşalım hadi.
Of ya demir kafa nasıl yapsak acaba? Alalım 7000 elmas yani. Ne yapalım bilmiyorum ki. Düşünmek lazım. Evet düşünelim birazcık ya.
Yok yok düşünmeyin. Zaten onlar size para veremez. Onların paraları çok az. Bana verin, bana verin, bana verin.
Arkadaşlar şuna bakın, cadıya döndü iyicene. Tamam ya tamam, size verelim. Siz 7000 elması ayarlayın. Biz şurada birazcık duralım, tamam mı?
Tabii tabii. Tamam tamam. Hemen halledeceğiz. Şşt, gidelim. Çabuk çabuk o gizli yere gir. 7000 elmas açık. Çabuk hadi gidelim.
Arkadaşlar ne oldu buna? Bir şeyler oldu valla. Neyse neyse birazcık bekleyelim şurada. Yapma yapma.
Tiplere bak ya. Bunlar nasıl bir tiplere sahip lan?
Mimar Selim de iyice sinirlenmiş arkadaşlar. Dükkanda hiçbir şey kalmamış ya. Zırhçı Abdullah yerinde, tamam. Şimdi şu arkadaşlar köylü paramızı getirsin de şey yapalım, bir güzel güzel paramız olsun. Şunu da bir yiyelim arkadaşlar. Oh. Aha, konuşuyorlar arkadaşlar. Galiba ayarladılar ya. Aha.
Bana bak seni bir yerler hatırlıyorum ama dur bekle bakacağım lan. Bakayım. Ya uzaktan da belli değil anlamadım ki. Tipe bak lan ne kadar çirkinsin sen ya.
Ayarladılar arkadaşlar galiba. Balon kafayla uğraşıyor köylülerde. Hazır mı ya paramız, yoksa biz gidelim başka bir yere satalım.
Yok yok satmayın satmayın. Tamam tamam siz gelin verin bana onu. Ben size elmasları vereyim ya.
Tamam tamam, siz verin elmasları. Biliyorsunuz çok özel bir kolye bu yani. İlk önce siz verseniz daha iyi olur.
Tamam tamam al şunları bakayım. Hayır hayır çabuk çabuk çabuk.
Tamam ya tamam, sakin ol. Allah Allah. Şöyle vereyim. Heh tamam, balon kafa.
Bir dakika bir dakika. Sen daha demin ne dedin?
Şey ya, iyi ki balon kafaları satmadık, kandırırlar diyecektim de bir anda elmasları görünce şaşırdım ya. Baksanıza çok fazla elmas var.
Evet anlıyorum anlıyorum. Bunlar var ya dolandırıcı. Bunlara güvenmeyin tamam mı? Zaten ben sizden zararını aldım.
Tamam tamam. Tamam, kolay gelsin, kolay gelsin. Arkadaşlar Allah. Bak bak ateş ediyor ya arkadaşlar, akıllı durmuyor ya. Gerçekten tam dayaklık ha. Neredesin ya? Şş, bana bak. Demir kafa gel buraya, gel. Gel gel. Korktum ya, göremedim de arkadaşlar. Neyse şimdi gidelim şu elmasları bir bölüşelim. Baya fazla şey oldu. 3 tane aldım ben. Balon kafa kaç tane aldı bilmiyorum ki. Bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Az kalsın yakalanacaktık. Ne, benim yüzümden mi? Gel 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 gel. Akıllıdır sen de, önümde dur. Ne bileyim, ismine baksana ya. Balon kafa dedin ya arkadaşlar, vallahi var ya inşallah anlamazlar ya. Anlarsalar çok büyük sıkıntı bence. Bence şimdilik çok fazla satmayalım. Birazcık bekleyelim arkadaşlar, şey olsun. Mesela başka başka şeyleri de sonra satarız. Baksanıza. Ya ağzımdan kaçtı ya. Vallahi ne yapacağız bilmiyorum. Satacağımız daha 2 tane eşya var. Ben bunları sandığıma bırakayım hemen. Bayağı fazla elmasımız oldu. Tamam güzel. Bu kadar elmas birazcık idare eder bizi. Al şunları bakayım, sen neler aldın? Ver bakayım, bölüştüreceğim. Bölüştüreceğim. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ulan sen yine bir şeyler yaptı bu ama neyse ya. Tamam al bunları. Bir dakika şöyle yapsak. 7. Heh tamam böyle. 1000 tanesini çalmış ya. O zaman ben sana eksik vereyim. Dur. 1, 2, 3 tane verdim, tamam mı? Tamam, yanı yanıya. Ne? Niye vurdun? Tamam ağlama diyor ya. Tipe bak. Arkadaşlar şimdi Baya fazla elmasımız oldu. Bu kıyafetleri saklayalım. Köyde birazcık dolaşalım. Şu temeli falan yakalamaya çalışalım arkadaşlar. Çıkart çantana koy. Köye gidelim, birazcık temelle uğraşalım. Niyazi abi bizi bekliyordu, onu unuttuk. Arkadaşlar biz bir Niyazi abinin yanına doğru gidelim. Ay, yakalandık ya vallahi var ya. 5000 elmas gelsin de şu işlerden bir şey yapalım arkadaşlar. Lütfen yani bir like atın ya. Niyazi abinin görevini almaya gideceğiz. Niyazi abi vallahi var ya çok fena kızacak bize. Akşam oldu. Şimdi nöbet sırası bizde. Temeli yakalamaya çalışacağız. Bakalım yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Balon kafayı hemen uyandırayım bir. Baksanıza motorunu kapısının önüne çekmiş bir de ya. Açıl bakalım. Heh. Şş, bana bak, balon kafa, kalk lan kalk. Şş, uyan uyan hadi hadi. Dur ya mı la, uyanman lazım, hadi hadi kalk kalk. 5 dakika daha mı? Bak gidiyorum, tamam mı? Niyazi abinin oraya kelini öptüm. Mua. Kaç gündür <laughs> uyumuyorum. Kelini öptüm arkadaşlar, döveceğim bak seni diyor. Şş, bak bir kere daha öpeyim. Mua. Nasıl? <laughs> Kalkamıyor ya arkadaşlar. Neyse tamam ya. Evini patlatırım. Tamam tamam uyu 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 tamam tamam. Ne rüyası görüyorsun anlat bakalım. <laughs> Süleyman bana elmas veriyordu bir sürü diyor. Arkadaşlar neyse birazcık uyusun. Bak 5 dakika sonra gel he. 5 dakika sonra gel, yoksa var ya kelinden yine öperim he. Ya tamam hadi git diyor arkadaşlar. Nasıl uyumuş tipe bak ya. <laughs> Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Balon kafa uyuyorken Niyazi abinin yanına doğru. Benim kanadım hala yok. Merhabalar memur bey. Nasıl bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir şeydi ya? Şuna bak ne kadar havalısın ya.
Karışma lan adama. Aa evet evet hatırladım bunu. Lan oğlum o sen miydin lan? Kim miydi kim miydi?
Yok yok boş ver boş ver.
Oo gördüm.
Abi dur yerinde be, Allah Allah.
Duramam kardeşim, görevim bu. O ne lan?
Bak ha, geliyor geliyor. Arkadaşlar duydunuz mu? Boğulmuş sesleri falan geldi. Niyazi abi, Niyazi abi burada burada geliyor geliyor. Geliyor, boğulmuş sesleri falan var. Ya nasıl çıkacağım ben oraya? Hop parkur hop parkur. Bak bak duyuyor musun?
Eyvah geliyor geliyor. Sakin ol lan. Sakin ol.
Tamam tamam dur dur. Bekle bekle. Bakalım arkadaşlar nereden gelecek ya? Çok korkuyorum ya, bizi görmez değil mi?
Öyle şey mi olur ya? Görecek tabii. Şimdi bekle, ben sana bir tane iksir atacağım. Görünmez olacaksın. Şey yaparsın. Yani anladın.
Tamam tamam ya tamam. Ne bakayım bu? Görünmezlik iksiri. Bunu niye attım ben? Bir dakika, görünmez niye olacağım ki?
Şimdi birazcık düşün bakalım. Bu kafesi niye yaptık?
Niye yaptık? İçine girip kaçmasın diye.
Tamam şimdi mesela dışarıdan kırabiliyorsa. Aha yağmur başladı geliyor vallahi. Şimdi dışarıdan kırabiliyorsa içeriden kıramaz mı?
He, kırabilir. O zaman benim kırmam lazım.
Yani sonuç olarak gideceksin. Görünmez olarak. Tamam mı? Kıracaksın bak, sakin ol tamam mı? Dikkatli ol. Acele etme. Aa! Aa!
Allah Allah, bana acele etme diyor, beni korkutuyorsun ya Niyazi abi. <laughs> Allah Allah ya. Neyse tamam tamam, halledeceğim halledeceğim. Tek şansımız var. İnşallah kırabiliriz. Arkadaşlar yıldırımlı falan yağmur yağıyor, şu anda çok korkuyorum. <gasps> Oha, şuna yıldırım düştü. Oha arkadaşlar, her tarafa yıldırım düşüyor. Her tarafa yıldırım düşüyor. Niyazi abi ne yapacağız?
Canını seven kaçsın. İmdat!
Ya dur dur, kaçma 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 ya, kaçma, bir şey olmaz bir şey olmaz. Sinan var, olmadı bayıltırız ya.
<laughs> Sen kimsin? Ya ben Temel. Bana ne oldu be, anlamadım ya vallahi. Dükkana gidiyorum, sen ne yapıyorsun? Abi sen şey yapma. Ben şuna bak la. Hamsi kafalı ya. Bunlar bir çocuk olmuş. Bunun güvenlik dikenlere bak ya. Neyse gideyim bari. Ya bu nedir ya? Bir balık tutamadık Allah Allah. Aha hatırlıyorum. Aha. Bu koku. Allah gel lan buraya bakayım, sana neler yapacağım. Gel bakayım.
Arkadaşlar bir şey gördüm de inşallah yanlış görmüşümdür. Bizim güvenlik görevlisi birisiyle konuşuyor. Şöyle bakalım hemen. Aha! Aha baksanıza. Şey Niyazi abi bu o mu?
Evet evet. Oo, dikkatli ol, görmesin seni. Vallahi parçalar.
Tamam dur bakayım. Şöyle eğilerek bakalım. Aha gidiyor arkadaşlar. Aha bakın bakın tipe bakın. Elinde oltası var bir de. Anam gördün beni. Yo tamam. Aha kafese doğru gitti. Aha Niyazi abi ne yapacağım? Ne yapacağım Niyazi abi?
Ne yapacaksın? Git şimdi. O şeyleri kır ama bak yakalanma. Yer seni valla.
Tamam. Şimdi görünmez olayım şurada bir. Şöyle. Aham da görünmezim. Tamam. Şu elmas kesicimizi de alalım arkadaşlar. Oo nasıl sinirlenmiş baksanıza. Oo vallahi var ya. Yakalarsa beni öldürür ya. Şunun tipe bakın.
Ha buraya gel bakayım, çık bakayım hadi. Hadi çık bakayım, sana neler yapacağım la, hadi gel la.
Allah. Dur bakalım arkadaşlar. Şuradan gireyim ben. Tamam mı? Ne olur ne olmaz. Anam. Oo vallahi var ya. Aha girdim içeri. Aha.
Kokusu var kokusu. Bu kesin budur da. Bunu var ya bir yiyeceğim. Gel la buraya al lan.
Aha arkadaşlar mızrak falan atıyor baksanıza. Vallahi mızrak falan atıyor. Aa dur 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 bir dakika. Şurayı kıralım. Aha açıldı mı? Oo, tamam çabuk. Çabuk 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 çabuk. Şöyle kapatalım. Heh. Aa, ne oldu? Ne oldu? Gel yakala da. Hadi gel yakala. Ne oldu da? Hadi gel.
Ulan buradan bir çıkayım var ya, sana neler yapacağım.
Niyazi abi iyi yakaladık. İyi yakaladık da. Bir tane demirden var mı versene ya da şuraya koy ya. Açık kaldı kaçar maçar şimdi.
Lan nereden konuşuyorsun lan? Hayalet mi? İmdat! Babaannemin hayaleti!
Allah Allah. Arkadaşlar dediği lafa bak ya. Şimdi biz bunu ne yapacağız ya? Vallahi çıkmaya çalışıyor arkadaşlar. Bak bak kırma lan buraları. Şş, bana bak. Akıllıdır he. Kapattım lan ha, ne oldu? He, ne yapacaksın? <laughs> Hadi. Ya akıllı olacaksın. Aa bak bak ateş falan ediyor arkadaşlar. Attığı var ya üçlü mızrak da acayip enteresan ha. Vallahi enteresan. Neyse Niyazi abi bekleyeceğiz. Bu içeriden kıramaz herhalde. Çıkamaz değil mi? Herhalde çıkamaz. Dur gideyim de balon kafayı uyandırayım arkadaşlar. Baksanıza. Yani biz neylerle uğraşıyoruz? Balon kafa neylerle uğraşıyor ya? Niyazi abi.
Lan bir yerden ses geliyor ya.
Baksanıza ya, bir yerden sesler falan geliyor diyor. Neyse arkadaşlar bir kendimi bir düzelteyim. Nasıl düzeltebilirim? 17 saniye kalmış zaten kendiliğinden düzelecek arkadaşlar. Ben kimseden çare bulamadım ya. Neyse dur balon kafayı bir uyandırayım. Şş, balon kafa kalk kalk. Ya baksana yarım saattir buradasın ya. Şş, uyan uyan. Uyan la uyan hadi hadi. Ne var la, canavar geldi kurtulduk işte ya. Hadi kalk ya. Bırak beni diyor. Yağmur var ya. Altına işemişsin. Bak yapmışsın işte bak. Gördün mü? <laughs> Nasıl bakıyor ya? Kalk lan kalk, hadi hadi. Uyan uyan. Gel Temel'i yakaladık <laughs> yalancı diyor. Lan Temel'i yakaladık. Temel'i bütün işi ben yaptım. <laughs> Nasıl sinirlenmiş, nasıl sinirlenmiş. Bırak bırak, peşimi bırak. Hop parkur hop. Hop. <laughs> Gel gel. Gel gidelim, gel şunu da öldür bari. Oğlum o kadar yer var, kapıdan geçmeye çalışıyor ya.
Ben de anlamadım ya. Zaten o zombiler beyin yer. Ama beni es geçti, anlamadım.
Zaten olmamış zaten. Yok yok, sende ya zaten olsa iş geçmezdi. Uykudan uyandım diyor. Gel gel bak kimi yakaladık, gel göstereyim bak. Temel abi burada. Nay nay nay. Lan sakin ol lan, şişme bak. Lan kırma buraları. Sinirlenmiş valla. Sinirlenmiş sinirlenmiş balon kafa. Çok sinirlenmiş. Niyazi abi ne yapacağız?
Usludur oğlum usludur ya, Allah Allah. Lan sinirlendi lan iyicene. Ne yapacağız biz buna?
Ne bileyim ne yapacağız? Sen dedin ya bir iksir miksir at, bir şeyler düzelsin ya.
Ne bileyim oğlum, bu kadar sinirleneceğini nereden bileyim ya. Allah Allah. Dur bekleyin, birazcık iksir alıp geliyorum, tamam mı?
Ya bana bak. Akıllıdır be. Ha kapatmış. Tamam Niyazi abi burayı kapatmış, iyi yapmış ya. Baksana da vurmaya çalışıyor. Ne oldu? Şş, bak kendi boyutundan birisiyle kapışsana he. Artist. Akıllı olacaksın he.
Ha buradan bir çıkayım var ya neler yapacağım size neler.
Yaparsın yaparsın, evet evet. Burası tuzak, girmeyin. <gasps> İyi ki var ya okuyamadı var ya, yakalanmazdı. Sen var ya niye yazdın la bunu? Allah Allah. Şunu şöyle buraya bırakalım arkadaşlar. Nasıl okuyacak? Evet zombi olduğu için nasıl okuyacak? Baloncu da bilmiyor. Evet evet doğru doğru. Doğru doğru. Sakinleştin mi lan? Şş, bana bak.
Ha buradan bir çıkayım var ya neler yapacağım sizin göreceğiniz.
Neyse dur bakalım, Niyazi abi bir şeyler atacak arkadaşlar. Şöyle birazcık koyun dürümümüzden yiyelim. Oh. Ne oldu balon kafa? Neredesin? Yukarı mı çıktın? Sakın aşağı düşme. Vallahi bak bayıltır seni. Bakayım. Oh, oh düşme düşme, sakın düşme. Bu Karadenizli mi? Bak Karadenizli deyince iyice sinirlendi arkadaşlar. Şimdi Niyazi abi nasıl yapacağız sen bunu?
Lan buradan geçmez ya. Üste çıkın. Atsanıza bunları.
Tamam ver bakayım. Nasıl bir iksir bu ya? Lan kaç tane attın ya Niyazi abi, bunlar ne? Niye zehir iksiri atıyorsun?
Ay sen anlamazsın ya. Çivi çiviyi söker.
Ya o deyim öyle değil ya. Allah Allah. Arkadaşlar adamı öldürtecekler bize ya. Dur bakalım. Çıkamıyorum ben buradan. Nasıl atlayacağım? Dur bakalım. Hop. Heh tamam. Aşağı düşersen var ya mahveder bizi. Balon kafa dikkatli ol. Çık bakalım. Çık bakalım. Şuradan yonlayacağız. Aha da attım.
Oy bu nedir daha? Canım yanıyor.
Allah Allah. Şunu mu atacağız? Bu neymiş bakalım. Attık. Oo, değişik bir şey. Kafasında patladı. Yok ya olmadı. Deneyeceğiz balon kafa. Ya Niyazi abi bundan çalışacağına emin misin?
Ya çok konuşma. Atsana sen.
Tamam atıyorum. Anam lan oğlum bu ne lan? Can verdi, bana geldi, bana geldi.
Eyvah eyvah eyvah.
Tamam tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dur dur, suda nefes alma. He balık olduğu için ölmesin diye, tamam. Niyazi abi bunların hepsi bana geliyor. Bir şeyler oluyor.
Oğlum kendini atma lan.
Tamam tamam şöyle attım. Bak hepsi bana geldi. Bunlar ne saçma sapan bir... Dur gel gel buraya gel. Kımıldama lan, yerinde dur. Heh. Aha tamam. Bir de bunu attığımızda aha da tamam oldu. Aha biri hasar oluyor lan. Ne oluyor ne oluyor? Daha da hızlandı, daha da hızlandı. Ya Niyazi abi. Niyazi abi bu daha kötü oldu, daha kötü oldu. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Hiçbir şey olmadı baksana.
He, Çok şüpheli. Çok şüpheli bunun. Yok yok, yapılacak gibi şey değil. Biz bunu deney tüpünde halledeceğiz. Bekleyin birazcık.
Tamam bekleyelim bekleyelim. Arkadaşlar iyicene çıldırdı ya bu. Bari şurayı kıralım da dur bakalım bir konuşacak mı? Tamam. Şş, bana bak la, akıldır he.
Ha buradan bir çıkayım var ya, neler yapacağım size, neler neler, gel yeni birazcık yaklaş bakayım.
Yok yok yaklaşmayayım, yaklaşma yaklaşma balon kafa, yaklaşma. Yaklaşma yaklaşma, vurursa var ya bayıltır seni.
Bak ben alamam şimdi. Bunu sen alsana hadi.
Her şeyi ben yapıyorum zaten. Nerede bu? Tamam şimdi ya ben buna nasıl yaklaşacağım ya? Dikkatini dağıtsanıza, vurun ona birazcık. Tamam. Dikkatini dağıt, tamam mı? Bak dikkatini dağıt. Hadi bakalım ters maske girdin içeri. Hop aldım. Tamam aldım aldım aldım. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Oh oh be. Nasıl çıkacağım ben buradan? Nasıl çıkacağım ben buradan? İmdat yardım edin, burada kaldım. Burada kaldım. Burada kaldım, çıkın. Tamam tamam dur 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 bekle. Tamam oh be. Şimdi ne yapacağız bunu?
Ver şimdi, gerisini ben halledeceğim, tamam mı?
Tamam tamam al. Al attım. Ay ne kadar değişik şeyler var ya. Balon kafa ne yapacağız? Sen var ya sabahtan akşama kadar uyudun. Eyvallah sağ ol sağ ol. Güzel güzel tamam, şimdi temeli bulduğumuza göre arkadaşlar inşallah da başımız çok fazla belaya girmez. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim bakın. Hop sonra böyle dönüyorum. Bak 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 bak, uçuşa bak uçuşa bak. Ne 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 ters diyorum arkadaşlar. Vallahi ters. Ya düzgün sana mı soracağım nasıl uçacağımı? Allah Allah. Arkadaşlar bayağı güzel. Şimdi biz gideceğiz. Şey satalım ya. Köylülere böyle değişik değişik eşyalar satalım. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oo, wow, dönüyorum.